Merhabalar, herkese güzel günler dileriz. Bugün size kayağa ilk çıktığınızda neler yapmanız gerekiyor ve neleri bilmeniz gerekiyor, öncelikle onları göstereceğiz. Öncelikle bir ekipmanlarımızı tanımlayalım ve tanıyalım. Gördüğünüz gibi bu elimdeki sopaların ismi aslında baton ve bunlar da kayaklarımız. Ayaklarımda da gördüğünüz gibi kayak ayakkabılarımız var. Öncelikle kayak nasıl taşınır, doğru kayak nasıl taşınır sizlere bunu göstermek istiyorum. Kayak iki şekilde taşınabilir. Gördüğünüz gibi bağlamaların altında kalan kısmının, yani içte kalan kısmının oradan üst bağlamadan tuttuğunuzda kayağınızı çok rahat bir şekilde bu şekilde taşıyabilirsiniz. Bunun dışında kayağınızı bir de omzunuza alarak rahatça taşıyabilirsiniz. Omzunuza aldıktan sonra elinizle gördüğünüz gibi bu şekilde buradan tutup güzelce dengeli bir şekilde taşıyabilirsiniz. Şimdi gelelim kayak ayakkabılarının kayağa nasıl takılacağına. Öncelikle kayaklarımızı birbirinden ayırıp yere paralel bir şekilde yan yana koyuyorum. Her zaman yokuş ne taraftaysa yokuş aşağı değil de kayaklarımı yana, yani dağa doğru koymam gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkamda da dağ var. Bu şekilde taktığımda gitmememi sağlayacak ama yokuş aşağı doğru koyarsam kayaklar aşağı doğru kayar ve ben de düşerim kayaklarımı taktıktan sonra. Önemli bir şeye geldiğimizde her zaman için batonlarımızı ellerimize aldıktan sonra öncelikle kayak ayakkabımızın altının temiz olduğuna emin olmak zorundayız. Gördüğünüz gibi ön bağlamaya önce ayağımı bu şekilde ileri geri yaparak kayağımı temizliyorum, altını temizliyorum. Daha sonra önüne gördüğünüz gibi önce önünü, daha sonra da arkasını basarak kayağımı takıyorum. Şimdi de diğer kayağımı göstereyim. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde altlarını temizliyorum ve önce önünü sonra arkasını takıyorum. Daha sonra kayağı nasıl çıkaracağız? Bunu da iki şekilde size gösterebilirim. İlk çıktığınız için kendinizi tehlikeye atmamanız için öncelikle batonun ucuyla kayak bağlamamın arkasındaki bulunan boşluğa güçlü bir şekilde basmam gerekiyor. Daha sonrasında da ikinci şekli gösteriyorum. Onunla da kayağın arka bağlamasına bu şekilde topuğunuzun tam ortasına alarak bu şekilde kayaklarınızı çıkarabilirsiniz. Tamamdır. Tekrar merhabalar. Biraz önce size kayağa ilk çıktığınızda neler yapmanız gerektiğini öğretmiştim. Şu anda Davraz Kayak Merkezi'nin Bubble bölgesinde 3. bölgedeyiz. Ve şimdi biraz önce size neler anlattıysam başka bir arkadaşımız da bize aynı şekilde uygulamalı şekilde gösterecek. Merhabalar. Öncelikle kayağı nasıl taşıyabiliriz?
Evet. Kayağın birinci taşıma şeklini gösterdiler. Gördüğünüz gibi içteki bağlamanın oradan, üstteki bağlamadan tutarak. İkinci şekilde kayağı nasıl taşıyabiliriz? Omzumuza alarak taşıyabiliriz. Teşekkür ederim. Batonlarımızı zaten tanıtmıştık. Ayakkabılarımızı zaten tanıtmıştık. Şimdi ise kayaklar nasıl takılmalı? Kayaklarımızı yokuş aşağı olmayacak şekilde daha paralel bir şekilde koymalıyız. Batonlarımızı alalım. Ayağımın bir tanesini mutlaka ortaya koymaya dikkat ediyorum. Ve alttaki kayak neredeyse onu takacağım. Ve şimdi öncelikle kayak ayakkabımın altını temizliyorum. Temiz olduğuna emin olduktan sonra kayak ayakkabımın önce önünü, daha sonra arkasını takıyorum. Evet. Sonra diğer kayağımızı takacağız. Önce gene temizlediğimize emin oluyoruz, altlarının temiz olduğuna. Daha sonra da önünü ve daha sonra arkasını takıyoruz. Emin oluyoruz iyi bastığımıza. Kayaklarımızı taktık. Şimdi kayak nasıl çıkarılır? Önce onu göstereceğiz. Birinci şekilde nasıl çıkarılır? Gördüğünüz gibi kayağın arkasındaki o bağlamanın ortasındaki boşluğa batonun ucunu koyuyoruz ve daha sonra güçlü bir şekilde basıyoruz. Evet, şimdi ikinci şekilde nasıl çıkarılır onu göstereceğiz. Ayağımızı yan çeviriyoruz ve altta bulunan bağlamaya ayağımızın ortasıyla güçlü bir şekilde basıyoruz. Evet. Daha sonra kayak nasıl çıkarılır, nasıl takılır? Bugün size bunu göstermiş olduk. Başka videolarda kayak temel eğitiminde sizinle birlikte olacağız. Hoşça kalın.